Tahmin ettiğim gibi iş büyüdü. İşte bu yüzden sizi uyarmak istemiştim Zeynep Hanım. Bu adamların ciğerini bilirim.
Ne yapacağım peki ben? Aklınıza bir şey geliyorsa söyleyin ne olur.
Söyleyeceğim tek şey sakın para vermeyin.
Anlatamadım galiba. Adam İstanbul'dan giderim diyor. Yani burada bir düzenleri olsa yaşadıkları yere gider görürüm Turna'yı. Ama şehir şehir dolaşacağız diyor. Ya çocuk oradan oraya mahvolacak.
İyi de bunu nasıl kontrol edebilirsiniz ki? Hem parayı verseniz bile...
Sizden de para istemişlerdi. Yapmamıştınız. Sizi kahraman sanan çocuk da bu yüzden öldü. Ben bunu Turna'ya yapamam. İyi değil. Yine mutluluk oyununu oynuyor. Her şeyi inkar ediyor. Onu ilk başlarda tanıdığım gibi. Bana öğretmenim dedi. Öğretmenim dedi. Turna çok mutsuz. Hatta artık daha da mutsuz.
Peki nasıl güveneceksiniz bu adama? Ya parayı alıp basıp giderse? O zaman ne olacak? Zeynep Hanım, sonu gelmeyen bir oyuna giriyorsunuz, farkında mısınız?
Biliyorum. Biliyorum. Cengiz belki bana verdiği sözü tutmayacak. Belki şansım %1. Ama Turna'nın burada kalması için elimden geleni yapmalıyım. Sizin yapabileceğiniz bir şey var mı?
Benim 200 bin liram yok maalesef. Ayrıca tekrar ediyorum. Siz de sakın vermeyin.
Tamam. Teşekkür ederim ilgilendiğiniz için. Hadi Turna gidelim.
Bir çaresini bulacağız abla.
Teşekkür ederim. İyi ki yanımdasın.